Merhaba sevgili izleyiciler, yine bir YouTube kanalımızda yine yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz efendim. Bugün de Tuzlu Kahve kitabımızda En Kral Sahnede Olsan da yine Perde Kapanacak isimli yazıyı sizlerle buluşturacağız. Bakalım nasıl kapanacakmış perde, hep birlikte onu da görmüş olalım. Zaman zaman kalabalıklardan sıkılır insan ve kendiyle baş başa kalmak ister. Bazen onca kalabalığın içinde yaşar yalnızlığını. Herkes vardır fakat hiç kimse yoktur. Ara ara böyle bir yerlere oturup saatlerce insanların koşuşturmasını izlemek hoşuma gider. İşte geçtiğimiz haftalarda da güneşli bir havayı fırsat bilip ben de kendimle baş başa kalmak istedim. Çarşı meydanında boş bir bank bulup oturdum. Başladım dünya telaşı içerisinde düşmüş insanların oradan oraya koşuşturma telaşını izlemeye. Acele acele bir yerlere yetişmeye çalışıyorlardı. Ne kadar boş bir dünyada doluymuş gibi yaşadığımızı düşündüm o an. Hiç ölmeyecek gibi bu dünya için çalışıyoruz. Peki ya yarın ölecek gibi hiç ahireti düşünüyor muyuz? Günlük yaşantımızda o yemekten bu yemeğe, o toplantıdan bu toplantıya yoğun bir tempo içerisinde koşturup hiç kimseyi düşünmeden hayatımıza devam ediyoruz. Devam ediyoruz, devam etmesine de peki ya yarın ölecek gibi hiç ahireti düşünüyor muyuz diye düşündüm kendi kendime. Açıkçasını söylemek gerekirse pek de düşündüğümüz söylenemez. Hep bir dünya telaşı, koşuşturma içinde yaşıyoruz. Neredeyse artık bir gün yirmi dört saat bize yetmeyecek hale gelmiş durumda. Dünya bir sahnedir, herkes rolünü oynadıktan sonra çekip gider. Tam bunları düşünüp dalıp gitmiştim ki ikindi ezanının o hoş sedası dokundu kulağıma. O an içimi bambaşka bir huzur kapladı. Durup huzur içinde ezanı dinledim ve sonra düşündüm. Rabbimiz bizlere verdiği sayısız nimetlere acaba bir kul olarak biz yeterince şükrediyor muyuz dedim. Gözlerimizle etrafımızdaki güzellikleri görebiliyoruz. Kulağımızla konuşulanları duyabiliyoruz. Ellerimizi semaya kaldırıp dua edebiliyoruz ve bütün ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyoruz. Ayaklarımızla gideceğimiz her yere gidebiliyoruz. Kimseye muhtaç olmadan. Evet, en önemlisi de beden ve akıl sağlığımız yerinde. Ne kadar çok şükretmemiz gereken şey var dedim. Nimetleri veren Allah'a şükrederek elde tutabilirsiniz. Yaklaşık bir saat kadar bu şekilde derin düşüncelere dalıp oturduğum banktan kalkıp giderken o an aklıma ölüm geldi. Evet, zaten gün içerisinde ölümü sıkça kendime hatırlatırım. Çünkü dünya hayatının rengarenk yalanlarına kendimi kaptırmamak için ara ara ölümü nefsime hatırlatırım.
Ölümü düşündüm ve şu an dedim, buradan giderken ayağım kalkıp düştüğümü farz edin. Ve o an oracıkta öldüm. Ben buna hazır mıyım acaba diye düşündüm. O an öldüğümü hayal ettim. Acaba beni ahiret hayatında neler bekliyordu? Dedikodu yaptım mı? Gıybet ettim mi? Kalp kırdım mı? Ağlattım mı? Kul hakkı yedim mi? Birinin canını yaktım mı? Hayatımın tamamı bir film şeridi gibi gözümün önünden geçti. Evet, ben o an ölüme hazır değildim. O an bunu anladım. Oysa ki hazır olsak da olmasak da eninde sonunda ölüm gelip bizi bulacaktı. O kadar günahı bir tövbeye sığdıran Rabbimiz var elhamdülillah. Efendim sözün özü, bu dünyanın ne kadar geçici heveslerle dolu olduğunu ve yalancı dünyanın gözümüzü boyayan yalanlarıyla oyalandığımızı anladım. Dünya bir gündür, o da bugündür. Bu dünya kimseye kalmaz. Ölümün genci yaşlısı, hastası sağlıklısı, genci yaşlısı olmaz. Er geç bu ölüm hepimizin kapısını gelip bir gün çalacak. Gelin gelmeyen ev vardır, ölüm gelmeyen ev yoktur. Önemli olan bu dünyadan göç edip gittiğimiz vakit Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, iyi bir insandı diyen insanlar bırakabilmek. Kırıp dökmek o kadar kolaydır ki onarmak zordur. Hatayı anlamak zordur. Nefsi ağır gelir. Aslında hataları telafi etmek için belki de zamanımız kalmayabilir. O yüzden kime ne yaptığımızı dikkat ederek hareketlerimizi icra etmemiz gerekiyor. İnsanlara kötülük yapan, üzen bir insan olursak da aman öldü de dünya bir pislikten kurtuldu denilmesi de var. Bu yüzden benden size ufacık bir tavsiye. Kimsenin dedikodusunu yapmayın, kırmayın, incitmeyin, ah almayın, namusu, şerefi ve duygularıyla oynamayın, aldatmayın, ağlatmayın. Neden mi? Ağızların tadını kaçıran ölüm var da ondan. Ya yapılan hataları telafi şansı verilmezse o zaman vay halimize. Çünkü ölüm her şeyi, herkesi eşit yapar. Hayattan önce ölüme hazırlanmalı insan. Yeni bir videomuzda yeniden görüşmek dileğiyle hepinizi yüreklerinizin sahibine emanet ediyorum efendim. Allah'a ısmarladık.